While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Benekler ve çizgiler.
Benekler ve çizgiler. Umarım bir şey unutmamışızdır. Bir bakalım. Rulo ve boya bende.
Bende de şapkalar, kağıtlar ve fırçalar var.
Evet, her şey hazır. İşimiz bitince hayvan buluşma noktası harika görünecek.
Evet, başlamak için sabırsızlanıyorum, harika. Bir an önce bu işi bitirelim. O!
Bugün hayvan buluşma noktasını boyayacağız.
Evet, böylece her çeşit hayvan bizi bulabilecek.
Hadi Zabu'yu çağıralım. Zabu!
Sence Zabu boyamada bize yardım eder mi?
Zabu!
Zoboomafoo!
Hey Zabu!
Merhaba dostum, bugün gerçekten de çok iyi sıçrıyor.
Zabu, biz burayı boyayacağız. Yardım etmek ister misin? Zabu, hadi boya ve gereken bütün malzemeler var. Yardım etmek ister misin?
Zabu'yu bilirsin, önce yer, sonra konuşur.
Ben bir şeyler getireyim. Bir bakalım. Tam isabet. Şunlara baksana. Zabu bu işe bayılacak. Zabu, iki dev bezelye buldum. Zabu dev bezelyeleri çok sever.
Aa, evet.
Affedersiniz. Zoboomafoo! Karnım doydu ve hazırım. Hadi boyayalım.
Hey Zabu, bir fırça al ve bize yardım et.
Fırça, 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 evet, evet. Ben hayvan buluşma noktasını yeşile boyayalım derim. Yeşil harika bir renktir, değil mi?
Evet, yeşil, yeşil, yeşil harika bir renktir. Evet.
Evet, yeşile ve pek çok değişik renge boyayacağız.
Ha, bir sürü renk. Bu bana gördüğüm hayvanı hatırlattı. Üzerinde bir sürü renk ve çizgiler vardı.
Çizgiler mi?
Acaba ne olabilir?
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
Önde büyük tüylü bir kafası ve arkasında da uzun bir kuyruğu vardı. Oynamayı seven dört bacaklı bir hayvandı ve saklanıyordu.
Who could it be? This animal who I did see.
İlk başta onu göremedim. Ama sonra bir daha bakınca oradaydı.
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
Siyah ve turuncu renkli çizgili bir yabani kedi. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Bunu çözebiliriz. Dur bir bakalım. Turuncu bir kürk.
Siyah çizgiler.
Çizgiler.
Bu sadece bir kaplan yavrusu olabilir. Evet, bir kaplan yavrusu.
Kaplan yavrusu. Harika.
Vay canına, o hayvan şu anda burada.
Martin, bu çıkardığı ses de böyle. Hey, hey.
Kükremesini geliştiriyor Zabu. Onun sert olduğunu bilmemizi sağlıyor.
Hey.
Evet, sakın unutmayın. Kaplanlar dünyadaki en büyük kedilerdir.
Çocuklar, büyük birini görünce tanırım ve bu büyük değil.
<laughs> Şu anda değil ama büyüdüğünde olacak. Doğduğunda sadece bir bardak süt ağırlığındaydı. Ama büyüdüğü zaman yaklaşık 500 kilo kadar olacak. Ve bu da motosikletle aynı ağırlık oluyor.
Ha, şimdilik. Sadece çizgili küçük bir hayvan yavrusu bu. İnanamıyorum, o kadar çok çizgisi var ki.
Evet.
Kaplan yavruların çizgilerini seviyorum. Ona çizgili diyeceğim. Evet.
Tamam kaplan yavrusu çizgili.
Hey, neden hayvan buluşma noktasını kaplan çizgileriyle boyamıyoruz?
Harika fikir Zabu.
Evet, her yerde kaplan çizgileri olan bir hayvan buluşma noktası. Ne boyarsan ya da neyle boyarsan boya, boya yapmak harika bir şey. <laughs>
Hadi çizgili, bize yardım edebilirsin. Boya. Böyle hey hey olmuyor. Ho ho.
Teşekkür ederim Zab.
İşte kıyafetler ve fırçalar.
Şapkalar bende. Bir tane de sana Zab. Al.
Oh. Hey, ışıkları kim söndürdü? Neden karanlık? Tamam, önce ne yapıyoruz? Önce ne yapıyoruz?
Öncelikle kıyafetlerimizi giyeceğiz.
Tamam, kıyafetler giysin. Hey, ışıklar niye sönüyor devamlı? Arıza mı var?
Daha önce hiç hayalet maymun duymuş muydun?
<laughs> Hadi başlayalım.
Tamam, pekala. Evet çizgili, doğrudur ki senin çizgilerini görebilelim, değil mi?
Evet, hayvan buluşma noktasını kaplan çizgileriyle kaplayacağız. Böylece burası çizgiliye benzeyecek.
Ben siyah ve turuncu kaplan çizgilerini boyuyorum, evet.
Hadi Zabu, üçümüzün de boyaması çok iyi oluyor. Böylece daha çabuk bitecek. Bir sürü kaplan çizgisi var. Neredeyse bitirdik.
Evet.
Başardık.
Bitti.
Evet.
<laughs>
Hey Chris Martin, arkanızda kaplan çizgileri var.
Hı?
İkinizin de arkasında çizgiler var.
<laughs> Hey! Çizgili sırtlar, çizgili sırtlar. Chris ve Martin'in çizgili sırtları var. Çizgili sırtlar, çizgili sırtlar.
Sırtlarımızda kaplan çizgileri var ama peki kaplan nerede? Nerede?
Aa, arkana bakmayı denesene.
Nerede? Kaplanı görüyor musunuz?
Çizgilerimize saklanıyor.
İşte orada. Oo, saklanıyorsun demek ki çizgili. Kaplanların çizgileri bu yüzden vardır zaten. Saklanmak için. Çizgileri sayesinde ormandaki her gölgeye saklanabilirler.
Çizgili şimdi saklanmaya mı çalışıyorsun? Ha, buna inanamıyorum. Bakın başka bir ziyaretçi. Benekli bir kedi.
Evet, o bir serval yavrusu Zap. Aa, bir tane daha var. Kaplan yavrusu ve serval yavruları beraberler. Bu sadece hayvan buluşma noktasında olabilir.
Çizgilinin çizgileri gibi serval yavrularının da benekleri var değil mi?
Benekler ve çizgiler. Benim düşündüğümü mü?
Düşünüyorsun.
Hadi hayvan buluşma noktasına benekler çizelim. Serval benekleri. Hayvan buluşma noktası çizgiler ve beneklerle daha iyi görünecek.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Tamam, ben benekleri çiziyorum. Turuncu kürkün üzerine siyah benekler.
Pekala, bu bizim serval duvarımız olacak. Açık kahverengi boyayı al.
Ve ben de benekleri koyayım.
Bitirdik.
Pekala.
Hey, serval yavruları nereye gitti?
Onları duyabiliyorum ama göremiyorum.
Nerede olabilirler? Onları hiçbir yerde göremiyorum. Hiç serval yavrusu görebiliyor musunuz? Oh, işte oradalar.
<laughs> Servaller çizdiğimiz benek ve çizgilere karışmışlar.
Servaller harika kamuflaj donanımıyla yaratılmıştır.
Evet, ben de onu diyecektim. Kamuflaj ne?
Hayvanların etraflarına uyum sağlayabilecek şekilde yaratılması ve bu sayede diğer hayvanlar tarafından görünmemelerine kamuflaj denir. Örneğin bir leopar. Onu görebiliyor musun?
İşte orada.
Evet, güzel gözler ama onu sadece yakınlaşınca görebilirsin. Biraz daha geri çekilirsen onu göremezsin. İşte kamuflaj budur.
Hey, bu ses de ne böyle?
Zabu, arkana bak.
Hı? Vay canına. Kaplan ve serval yavrularıyla oynamaya bir sürü hayvan geldi.
Yavru koatiler.
Bunu bir kere söyledim ama bir daha söyleyeceğim. Bu sadece hayvan buluşma noktasında olabilir. Koatiler, servaller ve kaplanlar hep birlikte.
Şuna baksanıza. Koatilerin kuyrukları çizgili yaratılmış. Çizgileri görüyor musunuz?
Koatinin yüzüne baksanıza. Gözlerinin etrafında beyaz daireler var.
Hı? Koatiler kaplan yavrusunu sevdiler. Üzerine tırmanıp duruyorlar bakın. Şimdi de çizgilinin peşindeler. Evet, işte oradalar. Onları yakala kaplan. Çizgili çok cana yakın. Oo! Vay canına. Pençeleri çok büyük. Neredeyse yavru koatinin yarısı kadar. Çok eğleniyorlar. Biliyor musunuz? Kendimi kaplan yavrusu gibi hissediyorum.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel tigerish. How about you? Tigerish. <laughs> Yeah, tigerish. So bad. Tigerish. I'm a stripy little wild cat and I know how to hide. Tigerish.
Boyamaya devam. Şimdi ne boyamak istersin Zap?
Aa, daha çok kaplan çizgisi. Kaplan yavruların her yerlerinde çizgiler var.
Ve Dalmaçyalıların da her yerinde benek vardır.
Dalmaçyalılar. Ha, Dalmaçyalılar ne?
İşte burada Zap. Dalmaçyalılar. Oo! Beneklerle kaplı Dalmaçyalı köpekler. Ne kadar güzel değil mi? Dalmaçyalılar.
Ha, benekler ve çizgiler yeniden bir aradalar. Dalmaçyalıların sadece kamuflaj benekleri değil, beni yalayan bir de dilleri var.
Bugün burada her tür çizgi ve beneğimiz var. Boyalı olanlar ve hayvanlarda olanlar.
Hey, hayvan buluşma noktasına biraz da Dalmaçyalı beneği çizmeliyiz.
Öyleyse neyi bekliyoruz? Hadi iş başına. Dalmaçyalıların benekleri çok eğlencelidir. Çünkü onlarla bir sürü şey yapabilirsin. Onları küçük benek ya da büyük benek şeklinde yapabilirsin.
Hey Zap, hadi bu bölümü aynı oradaki yavru gibi yapalım, tamam mı?
Ha, tamam, hangisi?
Oradaki.
Küçük olan mı?
Evet.
Ha, tamam.
Küçük şeye bayıldım. Benim sadece karnımda bir beneğim var ama onun her yerinde var.
Hey, yapma, boyamaya çalışıyorum.
Dur, dur, o benim fırçam, dur. Oo. Oo, Zap.
Wow. Hey, dikkat. Kuyruğundan bir Dalmaçyalı çekerken boyamak çok zor. Hop. Ha, ah, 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 ay, ay. Dalmaçyalı, lütfen bırak. Bırak, wow, ah, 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 ah. Galiba ben buradan düşeceğim. Ah, bu sefer değil ama.
Bu yavrularla oynarken boyama işini nasıl bitireceğiz ki? Yeter. Hadi oynayalım öyleyse. Tamam, oyun zamanı.
<laughs> Eğer onları yorabilirsek uyumak isteyeceklerdir ve biz de o zaman yeniden boyamaya başlayabiliriz. Hadi yavrular.
Ha?
<laughs> Al bakalım.
Hop dur. Dur. Gel.
<laughs>
Aa, dur şapkamı geri getir.
İşte şapkan.
Ya gel bakayım buraya. Hop.
Hey, belki de yoruluyorlardır.
Hiç sanmıyorum Chris.
Hey, ben onları nasıl uyutacağımı biliyorum. Onlara Zabulent'le ilgili bir hikaye anlatacağım. Şimdi dinlesinler bakalım.
Harika bir fikir Zap. Pekala, herkes dinlesin.
Hey, ben yine günlerden bir gün sıçrıyordum. Sıçradım, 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 sıçradım ve daha sonra Sensit'le karşılaştım. Sensit çok heyecanlıydı.
Zabu, Zabu. Duyularımı kontrol etmek istiyorum. Koku almamı, hissetmemi, görmemi. Oraya saklanır mısın? Böylece ben de seni bulmaya çalışırım.
Tabii Sensit.
1, 2, 3. <laughs>
Kesinlikle nasıl saklanacağımı çok iyi biliyordum. Çizgili meyve ağacına tırmandım. Çizgili meyvelerden yiyip ben de çizgili oldum. Ve böylece çizgiler arasında kendime kamuflaj yapmış oldum. Sensit'in beni görebileceğini hiç sanmıyordum.
Pekala Zabu, kokunu alabiliyorum ama seni göremiyorum. <laughs> Burada mısın?
Buradayım.
Aha, vay canına ne duyular ama. Kulaklarım o kadar iyi ki çizgili meyve ağacının konuştuğunu bile duyabiliyorum.
Konuşan çizgili meyve ağacı değil benim. Çizgili Zabu. Kendimi kamufle ettim. Sensit şakamın o kadar komik olduğunu düşündü ki bütün gün boyunca buna güldü durdu. <laughs> Oh, görünüşe göre herkes uyanık görünüyor. Koatiler, servaller ve çizgili. Hala oyun oynuyorlar. Hı? Sanırım hikayem hayvanlar üzerine bir işe yaramadı ama Martin'le Chris'te işe yaradı. Bu kesin. Benekli Dalmaçyalı ile oynamak onları çok yordu. Ah, uyuyor. Harika bir fikrim var. Martin'e benekler çizeceğim. Böylece aynı bir Dalmaçyalı'ya benzeyecek. Evet. Evet, şimdi de Chris'e çizgiler çizeceğim. O da çizgili olacak. Tadam, başardık. Çizgili Chris ve benekli Martin. Vay.
Hey, hey dur. Hey, ay dur. Hey! <laughs> Uyandırdığın için teşekkür ederim. Evet, hikaye sırasında uyuyakalmış olmalıyım. Chris nerede? Chris? Chris!
Buradayım. Ama sen neredesin Martin?
Buradayım.
<laughs> Hey, benekler seni kamufle etmiş.
Aa, çizgiler de seni kamufle etmiş.
Bunu yapmış olabilecek sadece bir hayvan var.
Kim olduğunu biliyor musunuz? Evet, Zabu.
Evet, Zabu.
Evet benim. Senin üzerindeki Dalmaçyalı beneklerini ve senin üzerindeki kaplan çizgilerini de ben çizdim ve ikiniz de uyanmadınız. Aha. Aha, aha. Evet, benekli ve çizgili. Oha. Kırat kardeşler benekli ve çizgili. Benekli ve çizgili, benekli ve çizgili, benekli ve çizgili, benekli ve çizgili.
Biri geliyor.
Ördek!
O ördek değil, yapışkan ayak. Evet.
Alaca Doğan.
Evet, yapışkan ayağın da bacaklarında çizgiler var, gördünüz mü?
Evet. Hayvanlar alemindeki pek çok hayvan çizgili yaratılmıştır. Bakalım Jackie de çizgilerin mi peşinde?
Merhaba, benim Jackie. Kelebekleri izliyordum. Kelebeklerin benekli ve çizgili olduklarını keşfettim. Süt özlü bitkileri arıyordum. Ve sonra kelebekleri buldum. Çizgili tırtıllar. Tırtıllar süt özlü bitkileri yediler ve doyduktan sonra kozaların içine girdiler. Ve sonra da bütün o benekleriyle bir kelebek olarak yaratıldılar. Muhteşem bir şeydi. O yüzden bahçelerinizde o süt özlü bitkilerden görürseniz sakın koparmayın. Size göre sadece bir bitki olabilir ama kelebekler için onlar evler.
Tırtıllarda da harika kamuflaj çizgileri yaratılmıştır.
Evet, Chris'in de.
Hayvanlar aleminde bir sürü inanılmaz benekli ve çizgili hayvanlar yaratılmıştır.
Hadi gidip onlara bir bakalım isterseniz.
Dolaba!
Dolaba!
They're going to the closet, they're going on a trip. They're going to the closet to grab their stuff and split.
Of! Of! Ay! Ah! Ah!
Dolap çizgilerini ve beneklerini yok etti. Vay canına.
Hadi!
Going on a cool adventure and they don't know what's in store. They're coming from the closet and they're headed out the door.
Hoşça kal dostum.
Güle güle, güle güle.
Chris ve ben çizgili ve benekli hayvan bulma konusunda yarış yapıyoruz.
Ben çizgili hayvanları arıyorum.
Ve ben de benekli hayvanları arıyorum.
Pekala Martin, saatlerimizi ayarlayalım.
Ve saat 9'da burada buluşalım.
Tamam, saat 9'da. Hazır mısın?
Pekala, gidiyoruz. Hey, hey, hey! Huba huba hop!
Vay! Bir zebra sürüsü. İşte bir sürü çizgi. Ve bu çizgiler aslan gibi düşmanlardan korunmak için harika birer kamuflaj. Aslanlar zebra sürüsüne baktığında hangi zebranın nerede başlayıp nerede bittiğini anlaması oldukça zor. Bu onların yakalanmalarını zorlaştırıyor. Ama benim ve atımın çizgileri yok. O yüzden buradan uzaklaşsak iyi olacak. Acaba Martin benekli hayvan bulabildi mi?
Bir zürafa geldiğini bile görmedim. Ama onu nasıl göremezsin ki? Muhtemelen dünyanın en büyük benekleri onda. Bu benekler ve uzun boyunları onları gölgede duran bir ağaç gibi gösterir. Başka bir kamuflaj hayvanı. <laughs> Eğer daha çok benekli hayvan görmek istiyorsam gitsem iyi olacak. Acaba Chris ne yapıyor?
Şşt! Çizgili firavun faresiyle oyun oynuyorum. Şuna bakın. Fare ayağa kalkıyor ve böylece çimenlerin üzerinde ne var görebiliyor. Arkasına baksanıza. Siz de görüyor musunuz? Çizgiler. Bu sayede iki tane çizgili hayvan gördüm. Acaba Martin de benim kadar şanslı mı?
Benekli hayvanlar o tarafta. Çok şanslıyız. Bir sürü benekli sırtlan. Onlara neden benekli sırtlan dendiğini anladınız mı? Her yerlerinde benekler yaratılmış ama biliyor musunuz? Hepsi benekli değildir. Yavru benekli sırtlanlar koyu renktir ve koyu kahverengi olanların benekleri yoktur. Bu gördüğüm ikinci benekli hayvan. Daha gitsem iyi olacak. Bu yarışı kazanacağımdan eminim. Sanırım ağaca tırmanırsak daha iyi görebiliriz. O zaman hadi. Benekli bir hayvan. Çimenlerin içinde bir çita var. Oo, şuna bakın. Bu tarafa doğru daha çok benekli kedi geliyor. Çünkü onlar çita yavruları. Ve bu küçük benekli hayvanlar nasıl güreşeceklerini çok iyi biliyorlar.
İşte harika bir çizgili suratlı hayvan. Bir çita yavrusu.
Saat tam 9. Chris'i bulma zamanı. Hop, a, ay.
Ah, Martin.
<laughs>
Tam zamanında.
Evet, istediğimiz gibi benekli hayvanlar buldum.
Ve tabii çizgili.
Ben benekli bir sırtlan gördüm.
Öyle mi? Ben de çizgili bir firavun faresi gördüm.
<laughs> Ne kadar güzel. Hadi gözlerimizi dört açalım. Belki geri dönerken yolda başka hayvanlar da görebiliriz.
Hayvan buluşma noktasına.
Eminim Zabu da şu anda çok güzel şeylerle uğraşıyordur.
Zabu'yu duyuyor musun?
Hayır, duymuyorum.
Hadi bir bakalım. Hey!
Hey! Neler oluyor burada?
Vay canına, kokarca alarmı.
Bir sürü kokarca.
İnanılmaz. Hayvan buluşma noktasında daha çok çizgili hayvan. Ve sadece çizgili değil, aynı zamanda kokulular da. Eğer yetişkin bir kokarca üzerinize kokusunu salarsa o koku elbiselerinizden bir yıl boyunca çıkmaz. 5 tane kokarca bulduk. Ama peki Zabu nerede?
Buradayım, buradayım. Ama beni asla bulamazlar.
Aha, aha. Buradayım çocuklar.
Onu duyabiliyorum ama göremiyorum.
Buradayım.
Nerede şu küçük maymun?
Bilmiyorum ama eğer kokarcalarla takıldıysa onu kolayca bulabiliriz.
Hayır, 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 hayır. Beni yalama, beni yalama, beni yalama. Hayır, hayır, dur bir dakika, dur, dur, dur. Hayır, beni ele vereceksin. Yalamayı kes lütfen, kes. Kes, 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 kes. Lütfen benimle oynamayın. Ay. Ah, ah.
İşte orada.
<laughs>
Yavrular onu buldu.
Evet, ben yeni bir tür maymunum. Benekli maymun.
Hey, kokarcalarla hala tanışmadın mı Zabu?
Kokuyorlar. 5 kokan kokarca.
Ve kokarcaların şeritlerine bakın. Onlar saklanmak için değil. Onlar diğer hayvanlara orada olduklarını bildirmek için var.
Bu kokarcanın şöyle demesi gibi bir şey. İşte buradayım ve sakın bana yaklaşma yoksa seni kokuya bularım.
Bir kokarca tarafından kokutulmak istemezsiniz.
Ha, bacağıma tırmanmaya çalışıyor. Hadi yap, yap, yapabilirsin. Hadi, hadi bakalım, hadi, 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 hadi.
Bunu sevdim. Çizgili bir kokarca benekli makiye tırmanmaya çalışıyor.
Evet, buraya tırmanmaya çalışıyor. Hey, biliyor musunuz? Zabulent'te geçen başka bir hikayeyi hatırladım. Ben yine günlerden bir gün sıçrıyordum. Sıçradım, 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 sıçradım. Ve daha sonra Narçi ile karşılaştım. Merhaba Narçi dedim.
Selam Zabu.
Merak ediyorum da karnının tam ortasında neden o nokta var?
Aa, belki tahmin edebilirsin Zabu.
O zaman dur biraz düşüneyim.
Tamam hadi tahmin et.
Bilmiyorum.
Tamam bakalım Phoebe karnımda neden bir nokta olduğunu bilebilecek mi?
Hey Phoebe.
Aha.
Göbek deliğin mi?
Hayır, göbek delikleri yumuşak ve turuncu olmazlar. <laughs> Ya sen Gubul.
Oo.
Sen noktamın ne olduğunu tahmin edebilir misin?
Aa, bence o sana bir Google meyvesi çarptığında arkasından bıraktığı iz. Öyle değil mi? Öyle değil mi?
İyi tahmin Gubul ama o da değil. Ayrıca ben başka meyveleri severim. <laughs>
Ha, şimdi tahmin etmeye hazırım. Senin saklanmana yardımcı oluyor. Yani kamuflaj için.
Hayır, sanırım size benim söylemem gerekiyor. Bu bana karnımın nerede olduğunu anlamamda yardımcı oluyor. Ve söylemem gerekir ki bence beni daha iyi gösteriyor.
Böylece Narçi'nin beneği sayesinde her hayvanın beneklerinin ve çizgilerinin farklı sebepleri olduğunu anlamamızı sağladı. Wow. Bütün gün harika çizgili ve benekli bir gündü değil mi?
Sen en çok hangi bölümü sevdin Zabu?
Beneklerin ve çizgilerin birlikte oynadıkları bölümü.
Evet, gerçekten harikaydı.
Evet, ben de senin Chris'le benim üzerime benekler ve çizgiler yaptığım bölümü sevdim.
Evet, çok komikti.
<laughs> Ben bütün o çizgili ve benekli hayvanla tanışmayı çok sevdim.
Evet.
This animal is a friend of mine, from the tip of his nose to his funny behind. All the friends that we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly, and climb. One more thing we have to say.
Bir hayvanı dost edinin.
Bir hayvanı dost edinin.
Ben herkese beneklerimi göstereceğim. Hoşça kalın.
Güle güle Zap. Ve dışarıda bir sürü benekli hayvan var.
Hayvanları izlemeye devam edelim. Sonsuza dek benekler ve çizgiler.
Merhaba, benim adım Matthias Baber.
Ve benim adım da Martin Barber.
Bunlar da bizim köpeklerimiz.